Tarih derslerin sana yavaş geldiyse, demek ki hiç Türk savaş meydanı görmemişsin. Eğer kanında zafer varsa, bunlar senin atalarının hikayeleri. Eğer aksiyon seviyorsan, kemerini bağla çünkü Türk tarihi sana istediğini verir. Hadi gelin, 1071 Malazgirt Savaşı ile başlayalım. Selçuklular Bizans'ı darmadağın ediyor ve Anadolu'nun kapılarını açıyor. Sonra 1402 Ankara. Timur Yıldırım Bayezid'e karşı. Osmanlılar için şok edici bir yenilgi ama son değil. Hızlıca 1453'e gelelim. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alıyor, bir imparatorluğu bitirip yeni bir çağ başlatıyor. Şimdi 1526, Mohaç Meydan Muharebesi. Osmanlılar Macaristan'ı eziyor, güçlerini Orta Avrupa'ya kadar genişletiyorlar. Ardından 1683'teki Viyana kuşatması geliyor. Osmanlı ilerleyişi nihayet Avrupa'nın kapılarında durduruluyor. Ve 1915 Çanakkale Savaşı'nı da unutmayalım. Birinci Dünya Savaşı. Sayıca az olmalarına rağmen Türkler tüm dünyaya karşı direniyor. Malazgirt'ten Çanakkale'ye bu savaşlar milletleri, sınırları ve efsaneleri şekillendirdi. Sen hangisine tanık olmak isterdin? Aşağıda bize söyle.